Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, bir Kenzül İrfan sohbetimizde daha birlikteyiz. kırk yedinci sohbetimiz birlikteliğimizde Rabbimiz nasip ederse Babu Sılatir Rahmi konusu ile birlikteliğimize başlayacağız inşallah. Sıla-i Rahim, yani akrabalık bağlarını gözetme ile ilgili Efendimiz Aleyhisselam'dan bize ulaşan hadis-i şeriflerden Esad Erbil Hazretleri'nin seçmiş olduğu hadis-i şerifleri birlikte anlamaya çalışacağız inşallah. dokuz yüz otuz üç numaralı hadis-i şerifimiz Sılatur rahmi tezidu fil umri ve sadakatu sirri tutfi'u gadaber rabbi. Sılatur rahmi, sıla-i rahim yani akrabalık bağlarını gözetmek, tezidu fil umri, ömrü artırır ve sadakatu sirri, gizli olarak verilen sadaka ise tutfi'u gadaber rabbi, Rabbin gazabını söndürür, giderir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Sıla-i rahim ömrü tezyid artırır ve sadakayı hafiye, gizlice verilen sadaka Cenab-ı Hakk'ın gadabını itfa eder, söndürüp rızasını kazandırır şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbili Hazretleri tercüme etmişler. dokuz yüz otuz dört numaralı hadis-i şerifimize gelelim. Men kata'a rahmen kata'allahu hasenatihi minel cenneti. Şart ve cevap cümlemiz, e, cümle, e, şart ve cevaptan oluşan bir hadis-i şerifimiz. Men kata'a rahmen, kim sıla-i rahimi keserse, kata'allahu, Allahu Teala keser, hasenatihi minel cenneti, cennetten o kimseye ait olan haseneleri, iyilikleri, güzellikleri nimet olarak lütfedilecek karşılığı Cenab-ı Hak o kimseden keser. Sıla-i rahimi kat, kat eden, yani akraba ile bağını koparan kimsenin nasibini Cenab-ı Allah cennetten keser şeklinde hadis-i şerifimiz tercüme edilmiş. dokuz yüz otuz beş numaralı hadis-i şerifimiz Kati'atur rahmi ve ukukul valideyni minel kebairi. Büyük günahları Efendimiz Aleyhisselam zikrederken bu iki büyük günaha özellikle vurgu yapıyorlar. Kati'atur rahmi, sıla-i rahimin kesilmesi, akrabalık bağlarının koparılması ve ukukul valideyn ve anne babaya karşı gelmek, onlara isyan etmek minel kebairi, büyük günahlardandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Sıla-i rahmi kat eden, akraba ile bağını koparan ve ebeveyn, ebeveynine yani ana babaya isyan günahı kebairdendir, büyük günahlardandır şeklinde Esad Erbil Hazretleri hadis-i şerifimizi tercüme etmişler.
Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz İmam Tirmizi Hazretlerinin Süneni, Münavi'nin Künuzül Hakayıkı, İmam Buhari Hazretlerinin Sahihi, İmam e, Nesai Hazretlerinin Süneni, İmam Darimi Hazretlerinin Süneni ve Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsned'inde yer alan hadis-i şeriflerimizden seçilmiş hadis-i şeriflerimiz idi değerli dostlar. Bab-ı mâ câ fî ıslâhi zâtil beyni ve zemmil fitneti. Kişilerin arasını ıslah ve fitnenin kötülüğüne dair Efendimiz Aleyhisselam'dan bize ulaşan ve seçilmiş olan hadis-i şerifleri e, bu kısımda inşallah birlikte değerlendireceğiz. dokuz yüz otuz altı numaralı hadis-i şerifimiz Afdalus sadakati ıslahu zâtil beyni. Sadakanın en faziletlisi müptedamız islahu zâtil beyni. E, kişiler arasını ıslah etmektir. İki zat beynindeki, iki kişi arasındaki adaveti, düşmanlığı izale ve ıslah efdal-i sadakattandır. Sadakaların faziletlilerindendir. Bu şekilde Esad Erbil Hazretleri hadis-i şerifimizi tercüme etmişler. dokuz yüz otuz yedi numaralı hadis-i şerifimiz El fitnetu naimetun la'anallahu men eyqazaha. El fitnetu fitne naimetun uykudadır. Uyur haldedir. La'anallahu Allahu Teala lanet etsin. Men eyqazaha, buradaki ha fitne kelimesine raci zamirimiz. Onu uyandıran kimseye Allahu Teala lanet etsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çünkü fitne efendim Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz kadarıyla adam öldürmekten, katillikten daha eşit, daha büyük bir günahtır. Fitne ile birçok insanın maddi manevi varlığı tehlikeye girebilir. Fitne haddi zatında uykudadır. Cenab-ı Allah onu uyandıranlara lanet etsin şeklinde hadis-i şerifimiz tercüme edilmiş. Aslih beynen nasi velev tebgil kizbe. Burada Efendimiz Aleyhisselam bir usul ve yöntem e, tavsiye ediyorlar. Aslih beynen nas. İnsanlar arasını ıslah et. Velev tebgil kizbe. Yani yalan söylemeyi e, gerektiren bir durum olsa bile, yalan söylemen gerekse bile insanlar arasını ıslah et. Nas'ın, halkın beynini, arasını ıslah et. Velev ki yalan bir sözü irtikab olsun. Yalanı gerektiren bir şey olsa da insanlar arasını ıslah için yalan söylenebilir. Dinimize yalan söylemenin caiz olduğu yerlerden birisi de insanlar arasını ıslah etme e, alanıdır.
Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihi, Ebu Davud Hazretlerinin süneni, İmam Malik Hazretlerinin muvattası, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnedi, İmam Müslim Hazretlerinin sahihi ve İmam Suyuti Hazretlerinin Camiü's Sagir isimli eserinden alınmış, seçilmiş hadis-i şerifler idi. Babu Fadlil Cum'ati, Cuma'nın faziletiyle ilgili e, Esad Erbil Hazretlerinin seçmiş olduğu hadis-i şerifleri e, irdeleyeceğiz bu kısımda da. dokuz yüz otuz dokuz numaralı hadis-i şerifimiz Tudâaful hasenatu yevmel cumuati. Tudâafu fiilimiz, el hasenatu failimiz, yevmel cum'ati de mef'ulün fihimiz. Haseneler yani güzellikler ve iyilikler cuma günü kat kat verilir. Cuma gününe müsadif rastlayan hasenatın ecri mudaaftır, yani kat kattır. dokuz yüz kırk numaralı hadis-i şerifimiz men terakel cumuate selâsen min gayri uzrin kütibe minel münafıkîn. Tabi Cuma'ya Rabbimizin vermiş olduğu değerden dolayı bu güzellikler kat kat verilir. Cuma'nın değerinden dolayı da şöyle bir e, ne diyelim bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Men terakel cumuate selasen. Üç defa Cuma'yı terk eden kimse min gayri uzrin, özürsüz olarak kasıtlı bir şekilde üç defa Cuma'yı terk eden kimse kütibe minel münafikin, münafıklardan yazılır. Bila özür, özürsüz yere üç cuma namazını terk edenler münafıkîn güruhundan, münafıklar topluluğundan yazılırlar şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbil Hazretleri tercüme etmişler. dokuz yüz kırk bir numaralı hadis-i şerifimiz de men mâte yevmel cumuati vukiye fitnetel kabri. Şuraya kadar şart cümlemiz. Bundan sonraki cevap kısmı. Men mâte yevmel cumuati. Kim cuma günü vefat ederse vukiye fitnetel kabri, o kimse kabrin fitnesinden, büyük imtihanından muhafaza edilir, korunur. Cuma günü vefat eden mümin azabı kabirden hıfz buyrulur, korunur şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbil Hazretleri tercüme etmişler. Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz Heysemi'nin Mecmu'u Zevaidi, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, Darimi Hazretlerinin Sünenleri, İmam Malik Hazretlerinin Muvattası, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan hadis-i şeriflerden seçilmiş hadis-i şeriflerimiz idi. Bab-ı mâ câe fil imam vel müezzini, İmam ve müezzin hakkında Efendimiz Aleyhisselam'dan e, bize ulaşan hadis-i şerifleri Esad Erbil Hazretleri'nin derlemiş olduğu hadisleri sırayla e, devam ediyoruz, işleyeceğiz inşallah. dokuz yüz kırk iki numaralı hadis-i şerifimiz Lil imami vel müezzini mislu ecri men salla ma'ahuma. İmam ve müezzin için mislu ecri, Ecrin benzeri vardır. Men salle ma'ahuma. O ikisiyle beraber namaz kılan kimselerin ecirlerinin bir misli benzeri de imam ve müezzin için söz konusu olur. İmam ve müezzin için hasıl olan ecir, cemaatin umumuna verilen ecrin bir mislidir. El müezzinûne etvalun nâsi a'nâkan yevmel kıyameti. Bu da meşhur bir hadis-i şerifimiz. Müezzinler kıyamet gününde boy olarak, boy bakımından insanların en uzunları olacaklardır. Cenab-ı Allah'ın inam ve ihsanını herkesten ziyade bekleyen fi sebilillah ezan okuyanlardır demektir. Yani onların boylarının uzun olması Cenab-ı Hakk'ın rızasını onlara lütfetmesine bir işaret olarak kabul edilmiştir. Bu hadis-i şeriflerimiz de Deylemi'nin Müsnedi, İmam Müslim Hazretlerinin e, Sahihi, İbn-i Mace Hazretlerinin Süneni ve Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsned'inde yer alan hadis-i şeriflerimiz idi. Bab-ı mâ câ fî kelimeti şehadeti. Kelime-i şehadete dair Efendimiz Aleyhisselam'dan bize ulaşan birkaç hadis-i şerifi de e, irdelemek istiyoruz. dokuz yüz kırk dört numaralı hadis-i şerifimiz. Men şehide en la ilahe illallahu dehalel cenneh. Efendimiz Aleyhisselam'ın artık alıştığımız e, bir kalıptaki hadis-i şerifi. Kim Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederse dehalel cenneh, cennete girmiş demektir. Yani imanını kamil noktaya getirirse cennete namzet bir kimse olmuş demektir. Her kim Cenab-ı Hakk'ın birliğine şehadet ederse cennete dahil olur. Velev ki günahı nispetinde bir zaman muazzeb olsun. Yani azapta çekecek günahlar işlemiş olsa netice itibariyle cennete girer. Tabi burada şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. La ilahe illallah der, Muhammedur Resulullah demezse bu kişi yani Efendimizin peygamberliğini kabul etmez veya iman ilkeleriyle ve esaslarıyla ilgili herhangi bir konuda inanması gereken bir konuyu inkar etse, inkar etmesi gereken bir konuyu iman etse La ilahe illallah cümlesini de zedelemiş olur. Dolayısıyla la ilahe illallah demesi diğer inanç esaslarının tamamını da kabul etmesi anlamına gelmektedir. Burada iman esaslarından bir parça, en temel parça zikredilmiş ama iman esaslarının tamamı, küllisi hepsi kastedilmiştir. dokuz yüz kırk beş numaralı hadis-i şerifimiz Men şehide en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah harramallahu aleyhin nar. Yine şart cevap cümlemiz. Kim Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulüdür cümlesine şahitlik ederse, bu hakikate iman ederse Allahu Teala ona ateşi haram kılar.
Her kim ki Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetini ve Muhammed el-Mustafa aleyhi ekmelü't tehaya, tehaya Efendimizin Resulullah yani Allah'ın peygamberi olduğunu kemal-i hulus ile tasdik ederse onun üzerine azabı ebedi yani devamlı azap haram olur. İşlediği farklı konulardaki günahlar varsa o günahlarının cezasını çeker. Netice itibariyle inşallah cennete, cemalullah'a kavuşur. Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz İbn-i Hibban'ın sahihinde, İmam Müslim, İmam Buhari Hazretlerinin sahihlerinde, İmam Tirmizi ve Darimi Hazretlerinin sünenlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnedinde yer alan hadis-i şerifler idi. Men gâle la ilahe illallahu muhlisan dehalel cenneh. Bir kimse la ilahe illallah cümlesini e, samimiyetle söyleyen bir kimse cennete girmiştir, cennete hak etmiştir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir kimse hulusu kalp ile kelime-i tevhidi söylerse cennete dahil olur. Yani günahı nispetinde muazzeb olsa, azap görse bile nihayet affolur. Yani netice itibariyle affa mazhar olur şeklinde hadis-i şerifimizi tercüme etmiş Esad Erbili Hazretleri. dokuz yüz kırk yedi numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallahu dehalel cenneh. Tabi Efendimizin e, elhamdülillah verdiği büyük müjdelerden birisi. Bir kimsenin son sözü la ilahe illallah olursa veya son sözü la ilahe illallah olan kimse cennete girer, e, cennete girmeye namzet bir kimse demektir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. La ilahe illallah kelime-i tayyibesiyle hatme hayat eden, hayatını tamamlayan mümin cennete dahil olur şeklinde hadis-i şerifimizi tercüme etmişler Esad Erbili Hazretleri. Bugünkü birlikteliğimizde konu edinmek istediğimiz son başlığımız Bab-ı mâ câe fil enbiyâi. Nebiler hakkında Efendimiz Aleyhisselam'dan bize ulaşan Esad Erbili Hazretleri'nin seçmiş olduğu iki hadis-i şerifimiz var. dokuz yüz kırk sekiz numaralı hadis-i şerifimiz şöyle. Eşeddün nâsi belâen el enbiyâu sümmel emselu fel emselu. Bela açısından insanların en şiddetli belaya maruz kalanları nebilerdir. Sonra ona onlara benzeyen, sonra onlara benzeyen kimselerdir. Nas yani halk içinde ziyade mihnet ve meşakkatle, sıkıntı ve güçlükle imtihan olunan enbiya-i izam yani büyük peygamberler, ikinci derecede evliya-i kiram ve üçüncü derecede onlara müşabih, onlara benzeyen zevatı zevil ihtiramdır, saygıya layık kimselerdir şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbili Hazretleri tercüme etmişler. El-enbiyâ'u tenâmu a'yunuhum ve lâ tenâmu kulûbuhum. El-enbiyâ'u nebiler tenâmu a'yunuhum gözleri uyuyan kimselerdir.
Peygamberlerin, nebilerin gözleri uyur. Ve la tenamu kulubuhum. Onların kalpleri uyumaz. Enbiyanın gözleri uyur, kalpleri uyumaz. Yani daima Cenab-ı Hakk'ı zikrederler şeklinde hadis-i şerifimiz tercüme edilmiş. Evet değerli kardeşlerim, bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz İmam Tirmizi, İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnedinde, İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde, Ebu Davud Hazretlerinin süneninde, İmam Darimi Hazretlerinin süneninde yer alan hadis-i şeriflerimizden seçilmiş hadis-i şeriflerimiz idi. Nasip olursa bir sonraki birlikteliğimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam getirmeyen kimsenin durumuyla ilgili ve başka konu başlıklarıyla birlikte olmayı ümit ediyor. Hepinizi Allah'a, Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum.